Kemal Kılıçdaroğlu hayal, hayal dünyasında gezen bir arkadaşımız. Ee, şimdi yüzde kırk alan, kırkın üzerinde alan adamı harcıyor. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisi bir defa e, fikir çatışmalarıyla her zaman yaşanan bir partidir. E sen bunu öyle bir sıfırla çarptın ki kimseyi muhalif bırakmadın. O partinin büyümesi mümkün değil. H D P'nin şansı bence e, onun önüne çıkacak partilerin savunmasına bağlı. Yani o bölgede Bağımsız Türkiye Partisi hakimse H D P'nin şansı yok. Hoca Hanım, şunu size arz edeyim. Ee, biz şu anda yaptığımız anketlerde yüzde yedi civarındayız. Ama biz yüzde sıfırla yola çıktık. Gün geçtikçe bu hacim büyüyor. Bana kalırsa seçim günü o dediğimiz rakamlara ulaşacağız. Millet artık gözü açıldı. Bundan evvel önümüzde bir heykel vardı. Bunu kıramıyorduk. Şimdi kırdık onu. Millet kırdı. Ha buna bağlıydı işte, bu yıkıldı. Bu yıkıldıktan sonra bizim şansımız yüzde yüzdür diyorum. Buna kuşkum yok. Yani bu, bu iş mutlaka olacak. Olmazsa Türkiye bölünüp parçalanacak. Bunu da görelim. Yani biz parçalanmadan yana, bölünmeden yana mıyız? Yoksa birlikten, beraberlikten, dirlikten yana mıyız? Cebimizin dolmasından, geçimimizin rahat olmasından yana mıyız? Fakr zaruret içinde dilenmekten yana mıyız? E şu anda devlet de dileniyor, bunlar da dileniyor. Bak propagandalarına bakın. İktidar diyor ki biz I M F'ye diyor borçlu değiliz. Lan borçlu değilsin ama bir trilyon Türk lirası borcun var. Ne yapıyorsun sen? Kime? Bu borç kime? Yani ha I M F'ye olmuş, ha sendikası kredisiyle başka bir devleti olmuş. Ne fark eder? Yani I M F, I M F'ye bugüne, bugüne kadar talimat vererek borç alıyordunuz. Şimdi ben bağımsızım diyorsun, daha fazla borç alıyorsun. I M F'ye borçlu olduğun dönemler beş yüz milyar civarındaydı. Şimdi bir trilyona çıktı. Yani bu arkadaşlar ne yaptığını bilmiyor.